Mağusa limanı, limandır liman, aman aman. Mağusa limanı, limandır liman, aman aman. Beni öldüren de yoktur din iman. Beni öldüren de yoktur din iman.
Bana çiçek getirin, dünyanın bütün çiçeklerini buraya getirin. Köy öğretmeni Şefik Sınık'ın son sözleri.
Dünyanın bütün çiçeklerini getirin buraya.
Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Bütün çiçeklerini getirin buraya.
Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum.
Kaya diplerinde açmış çiğdemlere benzer bütün köy çocuklarını getirin buraya.
Son bir ders vereceğim onlara. Son şarkımı söyleyeceğim.
Getirin, getirin. Ve sonra öleceğim.
Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum.
Kır ve dağ çiçeklerini istiyorum.
Kaderleri bana benzeyen.
Yalnızlıkta açarlar, kimse bilmez onları.
Yurdumun sevgili ve adsız çiçekleri, hepinizi, hepinizi istiyorum. Gelin görün beni. Toprağı nasıl örterseniz öylece örtün beni.
Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum.
Afyon Ovası'nda açan haşhaş çiçeklerini.
Bacımın suladığı fesleğenleri.
Köy çiçeklerinin hepsini, hepsini, avlularının pembe entarini, hatmisini.
Çoban yastığını, peygamber çiçeğini de unutmayın. Aman, Isparta güllerini de unutmayın.
Hepsini, hepsini bir anda koklamak istiyorum.
Getirin, dünyanın bütün çiçeklerini istiyorum.
Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum.
Ben köy öğretmeniyim. Bir bahçıvanım.
Ben bir bahçe suluyordum gönlümden. Kimse bilmez, kimse anlamaz dilimden.
Ne güller fışkırır çilelerinden. Kandır, hayattır, emektir benim güllerim.
Korkmadım, korkmuyorum ölümden. Siz çiçek getirin, yalnız çiçek getirin.
Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum.
Baharda Polatlı kırlarında açan,
Güz geldi mi Top Dağı'na göçen, Yörükler yaylasında Toroslarda yerleşen.
Muş Ovası'ndan, Ağrı eteğinden, gücenmesin bütün yurt bahçelerinde.
Çiçek getirin, çiçek getirin, örtün beni, eğin türkülerinin içine gömün beni.
Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. En güzellerini saymadım çiçeklerin.
Çocukları, öğrencilerimi istiyorum.
Yalnız ve çileli hayatımın çiçeklerini.
Köy okullarını açan, gizli ve sessiz.
O bakımsız ama kokusu eşsiz çiçek, kimse bilmeyecek, seni beni kimse bilmeyecek.
Seni, beni yalnızlık örtecek. Yalnızlık örtecek.
Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum.
Ben mezarsız yaşamayı diliyorum.
Ölmemek istiyorum, yaşamak istiyorum.
Yetiştirdiğim bahçe yarıda kalmasın, tarumar olmasın istiyorum, perişan olmasın.
Beni bilse bilse çiçekler bilir dostlarım. Niçin yaşadığımı ben onlara söyledim. Çiçeklerde açar benim gizli arzularım.
Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum.
Okulun duvarı çöktü, altında kaldı.
Ama ben dünya üstündeyim, toprakta.
Yaz kış bir şey söyleyen toprakta.
Çile çektim, yalnız kaldım ama yaşadım.
Yurdumun çiçeklenmesi için daima yaşadım.
Bilir bunu bahçeler, kayalar, köyler bilir. Şimdi sustum. Örtün beni, yatırın buraya.
Dünyanın bütün çiçeklerini getirin buraya.
Dünyanın bütün çiçeklerini getirin buraya. Getirin buraya.